Elit Yatırım'dan tüm yatırımcılara günaydın. Haftanın son işlem gününde gene canlı yayınımızla birlikteyiz. Canlı yayınımızda yedi örnek grafik üzerinden piyasaların nabzını tutmaya çalışıyoruz. Örnek grafiklerimizin üçü parite, ikisi emtia ve ikisi endeks. Ve programımıza paritelerle başlıyoruz. Paritelerle de her zaman olduğu gibi önceliğimizi dolar Türk lirasına veriyoruz. Fiyatımızın on sekiz elli dokuz olduğunu görüyoruz. Hatta on sekiz nokta elli dokuz seksen beş ki bizim direncimiz on sekiz nokta elli dokuz yetmiş altıdaydı. Dolayısıyla e, direnci geçmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Henüz kapanış vermediği için e, direncin kırıldığını iddia edemeyiz.
Hatta tek bir kere tek bir periyodun kapanması da aslında yeterli olmaz direncin kırılması için. Ama sonuç olarak on sekiz elli dokuz direncini kıracaktır. Ya bugün ya önümüzdeki hafta. Sonuçta istikrarlı bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Burada da her zaman ne diyoruz? Pozisyonda olanlar pozisyonlarını korumalılar. Pozisyonda olmayanlar ise bir geri çekilme beklemelidir. Ve bu geri çekilmeyi gördükten sonra pozisyona girmelidir. Benim geri çekilmekten kastım öyle binde birlik, hani on sekiz elli dokuzdan on sekiz elli dörde ya da on sekiz kırk yediye gibi bir geri çekilme değil. Daha yüksek oranda bir geri çekilme, yani on sekizin altına bir geri çekilme olursa eğer o noktada belki pozisyon girişi düşünülebilir. Ama onun dışında ben burada pek işlem açmayı önermiyorum. Çünkü on sekiz yirmi yediyi kırdığımız noktanın hani geri çekilmeyi şuradan olduğunu varsaysak, işte nedir? on dokuz Eylül, on dokuz Eylül'den yirmi bir Ekim'e neredeyse bir ayda getirisi bir nokta yedi. Hani kötü mü? E, çok da kötü değil ama hani iyi mi? Kesinlikle iyi değil. Hani kesinlikle iyi değil. Hani paranızın, e, paranız değer kaybetmiyor algısında olabilirsiniz. E, ama yani yüzde bir nokta yedi getiri enflasyonla kıyasladığımızda, e, gerçekten iyi bir getiri değil. Ama tabii ki yatırım yapacak olanlar hani o muhakkak ki kendi hesaplarını yapıyorlardır. Şimdi gelelim Euro dolar grafiğimize. Ee, biz dünkü yayınımız sırasında şu civardaydık ve demiştik ki bu ya desteğe çekilmeli ya direnci kırmalı. E, desteğe çekildi ancak tam destek bölgesine inmedi. E, yaklaşık doksan yedi altmış yedi civarı şuralardan bir yükselişe geçerek doksan sekiz sıfır sekiz direncini kırdı ve doksan sekiz kırk beşe kadar yükseldi. Şimdi burayı geri çekilmenin son basamağı kabul edip buradan pozisyon alınabilirdi. Ama şimdi sözümüzde hani değiştirmiş olmayalım. Sonuçta desteğe çekilmekten bahsediyoruz. Desteğe çekilmedi. Direnç kırıldıktan sonra şu noktada pozisyon alınabilirdi. E, tabii onda da e, getiri tabii çok sınırlı kaldı. E, Hiçbir şekilde yani binde otuz ikilik bir yükselme çok da kale alınacak bir yükselme değil. Tabii çarpanlarla hareket ediyorsanız burada ciddi bir gelir elde etmiş olabilirdiniz. Sonuç olarak buradan bu direnci kırdıktan sonra geri çekilmeye başladı. Gelen satışlarla birlikte ve şu anda farkındaysanız destek bölgemize kadar, yani dün inmesini umduğumuz destek bölgesine bugün indi. doksan yedi elli üç ki gördüğü en alt değer doksan yedi altmış bir ki e, biliyorsunuz bu destek dirençler derken artı eksi beş on puan koymak gerekiyor buraya. Eğer buradan bir sıçrama görürseniz ki şu an yapmaya çalışıyor, pozisyon alabilirsiniz. doksan yedi elli üç civarına koyacağınız bir stopla pozisyon girişi yapabilirsiniz. Eğer doksan yedi elli üçü kırar ise o zaman doksan yedi sıfır bire kadar çekilme ihtimali belirir. Biz ilk öncelik olarak e, burada bir sıçrama bekliyoruz. Dediğim gibi eğer buradan bir periyot daha yukarı yönlü bir hareket görürseniz direkt stopunuzu koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Sterlin dolar grafiği de zaten bakarsanız eğer aynı grafiğe bakıyormuş gibi bir izlenim içinde oluruz. Ee, Euro U S D ile G B P U S D arasında neredeyse hiçbir fark yok. Fakat şöyle bir küçük fark var. Hani şöyle ilk bakışta izlenim olarak bir fark yok. Dün buradaydık. Şuraya kadar geri çekilip yükseldi. G B P U S D'de ise dün şuralardaydık biz yayın yaparken ve desteğe çekilmekten bahsediyoruz. Bu desteğe daha yakın bir noktadan döndü. Yani bir on bir yetmiş birden döndü ki desteğimiz bir on bir elli birde. Dolayısıyla bunu desteğe çekilmiş kabul edebiliriz. Buradaki bu yoğun düşüşten sonra şurada yükselmeye başladı ve ardından da bir on iki altmış yedi direncini kırarak bir on üç otuzlara kadar yükseldi. Ancak orada gelen satışlarla da gördüğünüz gibi tekrar desteğe döndü. Yani dolayısıyla aslında dün, e, çift pozisyon imkanı vermiş oldu. Yani şurada, e, bir on iki sıfır sekizde alıp bir on üçlerde satmak, ardından bir on üçlerde short yazarak da tekrar desteğe dönmesini görmek gibi, tabii yakın takip eden yatırımcılar için dün çift pozisyon imkanı verdi.
Peki bugün ne yapabiliriz? Bugün de desteğe kadar çekildiğini görüyoruz. Eğer bu destekten bir sıçrama görürseniz ki e, az önceki periyotta e, yükselişle kapattık. Şimdi bu periyodu beklemeliyiz. Bu periyodun ardından e, bir on bir elli bir civarına stop koyarak pozisyon girişi yapılabilir. Eğer bir on bir elli bir desteği fiyatı tutamaz ve e, destek kırılırsa bu şartlar altında bir on elli altıya kadar bu geri çekilme devam edebilir. Altın grafiğine geldiğimizde yani bu da yani şekil olarak en azından bakın Euro U S D şu bölgeye bakmanızı istiyorum. G B P U S D ve son olarak altın, farkındaysanız aynı hareketler. Ee, burada da tabi biz yayınımızı yaparken dün şu civardaydık. Bir, e, bin altı yüz yirmi sekiz direncinin desteğinin üzerindeydik. Buradan sıçrama gelirse dedim. Bakın şu noktada sıçrama yaptığı kabul edilebilir. bin altı yüz otuz ikiden alıp örneğin bin altı yüz kırkta bırakabileceğiniz bir pozisyon imkanı vermiş ve ardından da bin altı yüz kırk beşe kadar yükselmiş. bin altı yüz kırk beşte gelen satışlarla birlikte de şu anda bin altı yüz yirmi bir desteğine döndü. bin altı yüz yirmi sekiz desteğini kırdı. bin altı yüz yirmi bire kadar döndü ve hatta şu an bin altı yüz on dokuz bin altı yüz yirmi arasında gidip geliyor. Eğer bin altı yüz yirmiden bir bin altı yüz yirmi bir, e, desteğini kıramazsa ve burada takılmaya devam ederse ve eğer buradan bir sıçrama görürseniz direkt şurada pozisyon alabilirsiniz. Eğer bin altı yüz yirmi bir desteğini kırarsa, şimdi neden kırarsa diyorum, şu an bin altı yüz yirmi birin altında ama, e, hani şu an tam düşüp düşmeyeceği belli değil. Barımızın bir ayağı farkındaysanız bin altı yüz yirmi birde. bin altı yüz yirmi bir ile tamamen ilişkisini keserse bar, yani tam olarak kırmış olursa bu durumda bin altı yüz ikiye kadar bir düşüş izleyebiliriz. Ama eğer bin altı yüz yirmi birin üzerine bir kapanış görürsek veya iki kapanış daha garantilemek amacıyla bin altı yüz yirmi birin birkaç puan altına stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz.
Brent'e geldiğimizde e, Brent'te dün diğer bütün grafiklerde olduğu gibi ya doksan bir sıfır üçe dönmeli ya doksan iki kırk dört direncini kırmalı demiştik. doksan iki kırk dört direncini kırdı ama kırdığı periyotta da hayli yükseldi. E, doksan üç yirmilere kadar çıkış yaptı ama ardından bu çıkışı devam ettiremeyerek gelen satışlarla beraber doksan bir sıfır üç desteğine döndü ve hatta şu ara bu desteği de kırmış durumda. Şimdi burada ne yapabiliriz bugün için? Ee, şimdi ortalamaların yönünün genel olarak aşağı olduğunu göz önüne alırsak burada bir short pozisyon şansı denenebilir. Ee, seksen sekiz sıfır sekize kadar e, bir geri çekilme ihtimali var fiyatın. Eğer e, şimdi bir iki periyot beklemekte fayda var. Bir iki periyotta eğer bu düşüş devam ederse, yani e, şöyle söyleyeyim, doksan bir sıfır üç desteğin direncine çekilir. Ama bu destekten tekrar aşağı inerse bu durumda short pozisyon açılabilir. Hemen şimdi girmek yerine öncelikle bir desteğe çekilmesini beklemek ve ardından pozisyona girmek daha makul olacaktır. E, tersi de doksan bir sıfır üç direncini kırarsa, direnci kırar kırmaz değil, direnç kırdıktan sonra bir geri çekilme beklenip de ardından pozisyona girilirse burada daha yerinde bir hareket yapılmış olunabilir. Tabii ki işlem hacminin yükselmesi şart ki işlem hacmi son üç periyotta satıcılarla birlikte ortalamaların üzerine çıkmayı başarmış. Yani bunu bir düşüş habercisi olarak yorumlayabiliriz. Tekrar ediyorum. Bir geri çekilme bekleyin. O geri çekilmenin ardından düşüş devam ederse o noktada short pozisyon açabilirsiniz. Nasdaq'a geldiğimizde orada da hemen bir bakalım. Biz dün tam olarak şurada yaptık programımızı ve dedik ki on bin dokuz yüz altmış altı desteğinden bir sıçrama görürseniz pozisyon alın ki bu sıçramayı yaptı. on bir bin yüz altmış bir direncini kırarak on bir bin iki yüz seksenlere kadar çıktı ve ardından bu grafikte diğer grafikler gibi gün içinde ikinci pozisyon imkanı tanıyarak buradan düşüşe geçti ve tekrar on bin dokuz yüz altmış altı desteğine döndü. Şimdi on bin dokuz yüz altmış altı desteğini kırarsa on bin altı yüz on beşe kadar bir geri çekilme izleyebiliriz. Eğer on bin dokuz yüz altmış altı desteğinden sıçrama yaparsa bu şartlar altında direkt pozisyon alın. on bin dokuz yüz altmış altının birkaç puan altına stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Ve son olarak D A X'a bakacağız. Şunu bir kapatayım D A X'ta. D A X'ı biraz kurcalamışız. Evet. D A X'ta da gördüğünüz gibi, e, dün yirmi Ekim şu civarda yayınımızı yaptık ve buradan en düşük değer olarak dünden bu yana on iki bin altı yüz otuzları görüp yükselmeye başlayarak on iki bin sekiz yüz iki direncine ulaştı. Fakat direnci kırmayı, hani direncin birkaç dakika üzerinde kalmış olabilir ama direnci kırmayı genel anlamda başaramadı ve buradan geri dönerek şu anda on iki bin beş yüz doksan dört desteğine kadar çekildi ve bakın şu anda destekten sıçrama yapıyor. Dolayısıyla on iki bin beş yüz doksan dört, e, desteğine stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Eğer on iki bin beş yüz doksan dört desteği kırılırsa on iki bin dört yüz doksan beşe kadar bir geri çekilme izleriz. Ama şu anda dediğim gibi on iki bin beş yüz doksan dörde, e, stop koyarak veya onun birkaç puan altına ya da üstüne vadenize bağlı olarak stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Böylelikle hem bugünün hem bu haftanın programının, e, sonuna gelmiş olduk. E, ben iyi bir gün geçirmenizi diliyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum ve her zaman olduğu gibi bol kazançlar diyorum ve pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.